Dijital dönüşüm sürecine de değindiniz. Şimdi bu dijital dönüşüm sürecine bireyler ve şirketler nasıl uyum sağlayacağız, nasıl ayak uyduracağız diye elbet düşünüyor. Bir yandan da şunu da merak ediyorum. Yani Bitcoin'le, kripto paralarla birlikte anmaya başladığımız blockchain teknolojisi. Buraya bir açalım istiyorum, bir değerlendirelim istiyorum. Blockchain teknolojisi nedir İsmail Bey? Yani nasıl ortaya çıktı, hangi alanlarda karşımıza çıkıyor ve bundan sonraki süreçlerde hangi alanlarda daha çok karşımıza çıkmaya başlayacak ve ekonomileri nasıl etkileyebilir, bankacılık sistemini nasıl etkileyebilir örneğin?
Evet, yani işte yaklaşık 15 yıldan beri hayatımızda olan Bitcoin aslında inat ve ısrarla hayatımızdan çıkmadı. Tam tersine büyüdü, gelişti ve şu anda da işte parasal işleyişe ya da en azından bugün itibarıyla finansal ekosisteme kabul edilmek durumunda kaldı. Geleneksel işte dünyanın en büyük şeyinin piyasasının Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğunu düşünürsek şu anda işte 10 Ocak'tan itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nde de çok görkemli bir törenle karşılandı ve şu andaki mevcut duruma bakarsak da işte genel olarak bu ETF'lerin Amerikan piyasasında da itibar gördüğünü ve talep gördüğünü görüyoruz. Şimdi bunun altında yatan şey ise özellikle dünyanın en zor işleyişi, en karmaşık ve aslında en katı diyelim, en muhafazakar işleyişi olan paranın 20. yüzyıla kadar geldiği sanayi çağı içindeki biraz daha işte tekelci ya da tekelleşmeye başlayan noktalara verilmesi, işte merkez bankaları, büyük finans ve bankacılık kuruluşları gibi ve bunların yarattığı krizler zaman zaman işte 2028'de pandemiyle beraber, aslında pandemi olmasaydı da olacaktı ama 2020'de işte Asya krizi, Türkiye krizi, farklı farklı krizler falan filan, bütün bunlara baktığımızda bunlar hep kapitalist sistemin parasal işleyişindeki teknoloji deyimiyle bug'lar, yani bir takım şeyler, uyumsuzluklar ya da arızalar diyelim.
Merkezi.
Şimdi burada işte 2008 yılından itibaren ilk defa bu parasal işleyişin merkez bankaları ya da işte mevcut bankacılık sisteminin dışında internet üzerinde doğrudan işlem kayıtlarının ya da işte muhasebe kayıtlarının, işte transfer kayıtlarının şeffaflaştırılarak ama kullanıcıların, yatırımcıların ya da varlık sahiplerinin mahremiyetlerinin korunarak bir işte güvenlik içinde bu işleyişin sağlanacağı konusunda çok çeşitli işte yıllardan beri yapılan, 30-40 yıldan beri yapılan tartışmaların 2008 yılında ilk somut aşamasıdır Bitcoin ve bu şekilde aracısız, doğrudan kişiler arasında işte hiçbir aracıya gerek olmadan işlem kayıtlarının herkesin internet üzerinde görebileceği şekilde şeffaf, denetlenebilir, kullanıcıların mahremiyetlerinin yani servetlerinin açığa çıkartılmadığı ve kriptolojik güvenlikle sağlanabilen ve kendi kendine çalışan herhangi bir kurucularının o işte işleyişi tasarlayanların bir kurallar manzumesine dönüştürülerek işte kodlandığı bir matematiksel işleyiş haline getirildiği bu işleyişin 15 yıldan beri hiç kimsenin müdahalesine gerek kalmadan internet üzerinde kendi kendine ama kurallarını hiçbir şekilde esnetmeden çalışabildiği, buna karşılık hacklenmediğini gördük. İşte bu olay şu anda baktığımız zaman dünyada en az birkaç yüz milyon insan tarafından tercih ediliyor. Neye tercih ediliyor? Geleneksel bankacılık finans sistemine karşı tercih ediliyor. Kimi yerlerde insanlar bunu bir ödeme aracı olarak bile kullanıyorlar. Hani bazı ülkelerde yasak bunun, hani Türkiye'de de yasak bunun ödeme aracı olarak kullanılması. Ya da işte para olarak kullanılması kimi ülkelerde yasak. Kimi ülkelerde hani Çin gibi neredeyse almak, satmak bile çok kısıtlı. Ama buna rağmen insanlar zaman, mekan ve coğrafi sınır tanımadan bunu kullanıyorlar. Bunu bir transfer aracı olarak kullanıyorlar. Bunu bir varlık saklama ve varlık transfer işleyişi olarak kullanıyorlar. Ve bu kullanımdaki ısrarları ve giderek farklarının özellikle yeni nesil gençlik tarafından kabul görmesi, işte bizim yaşlı kuşağımızı da, yaşlı ve yönetici kuşağı da bu tarz bir şey almaya itti, önlem almaya itti. Şimdi finansal sistemde kabul görmüş, başarılı olmuş bir işleyişin artık önümüzdeki dönemde bu paraya olan güvenin geleneksel parasal sistemlerde sarsılması, buna karşılık özellikle yeni nesil tarafından Bitcoin ve benzeri kripto paraların işleyişinde kabul görmesi, kimi olumsuz işte saadet zinciri, Ponzi, kimi işte FTX gibi, Thodex gibi olaylara rağmen insanların için özüne güvendiği internet üzerinde bir işleyiş yarattı. Bu işleyişin şimdi sadece parada değil, parayla beraber işte çeşitli alanlarda da ekonominin, ticaretin ya da sosyal işleyişin olduğu alanlarda da kullanılması söz konusu. Nedir bu kullanımlar? İşte birincisi sadece para değil, çeşitli belge, arşiv, kamu ya da ticari ya da sosyal anlaşmaların, sözleşmelerin saklanmasında, sevk ve idaresinde tarafsız bir şekilde ve herhangi bir mahkeme gibi, noter gibi, kamu işletmesi gibi ya da insan unsuru gibi bir takım unsurların devreye girmeden altına imza attığınız sözleşme ya da mutabakat neyse o mutabakatın sonradan işte amiyane tabirle oradan kıvırmadan ya da geri dönmeden prensipli biçimde uygulanması için önemli bir işleyiş blok zincir. Tabii önümüzdeki dönemde daha çözülmesi gereken epey teknolojik ya da işte ölçeklenme problemleri var. Ya bütün insanlık şu anda bir tek blok zinciri kullanarak her türlü problemini çözemez. Ama kısıtlı alanlarda belli ölçekte kimi problemlerin çözüldüğünü görüyoruz. Para gibi bir problemin küresel ölçekte çözüldüğünü görebiliyoruz şu anda. Demek ki özellikle internetin 3. döneminde, internetin ikinci döneminin yarattığı tekelleşmeye ya da işte süper merkezileşmeye ters olarak ya da aksi olarak önümüzdeki dönemde şeffaflaşmayı, merkezsizleşmeyi ama toplumsal mutabakatı gerektirebilecek hemen her türlü işleyişte hatta anayasa, yasa, sözleşme, hatta anayasa olarak bile kullanılması söz konusu.